Kit basma hilesi. Hızlı kit basıyor.
Oo. Street X'e. Alan vurmuyor hilesi.
Tabii abi. Ben kodladım.
Dante M V P'liye kaç kill var?
Efe alırsın bu arada ha.
M V P'de gitti ya. Yok yok. Çok zor.
Şaka mı yapıyordun bize?
Oğlum nereden biliyorum? Belki bu maç vuracaksın on vuracaksın oğlum.
on iki kill ver abi M V P'ye.
Oğlum hiçbir şey yok.
E tamam belki bu maç on vuracaksın oğlum.
Hiçbir şey yok abi yani.
Nereden biliyorsun?
Oğlum bir birinci zaten olacağız hadi.
Biz birinci olak ya, boş verin.
Onu da alacağız. Sen dert etme.
Oğlum sona kalsan bir on vursan tamam her şey bitti.
Daha demin iki killleri salsaydınız beyler araç patlayacak, hala sıkıyoruz.
Ya abartma anasını satayım. Kill mi salalım burada, saçmalamayın ya.
Salmayın salmayın.
Kapı çıktı araba.
Efe hakkında ol, hakkında ol.
Hayır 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 hayır.
Efe biz kill salarak M
Hakkında ol Efe.
Hatta biri şey dedi.
V P olmuyoruz.
Ya evet evet.
Aynen öyle.
Hakkınla vur abicim.
O hile.
Aytu.
Heh.
Oyundan düşmüşsün.
Giriyorum giriyorum. Çıkır atıyorum.
Sen vuran bir takımda M V P oluyorsun.
Ulan militeri atacak mı lan? Hadi militeri at lan. At oğlum militeri.
Değil mi Efe?
Ay sapla kardeşim benim sapla.
Aynen öyle abi. Size.
At lan militariye.
O daha zor bence.
Ya Gatkaya militeri. Gidip rakiplerin main'ini atacak. Löp löp löp.
Bize atacak hissettim abi.
Oha.
Hiç atar mı? Hiç.
Bir şey söyleyeyim mi? Keltepe'ye falan çıkmayalım ya. Karam, karam, karambol olmasın.
Yok hayır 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 hayır. Bir şey değil mi?
Efe beni nereye atlattın Efe?
Bu bugün biraz şey yapalım abicim böyle hani
Yola.
Tamam tamam ben halledeceğim halledeceğim.
hep oynadığımız noktalardan oynamayak çünkü üstümüze oynayan olur.
Mesela daha demin sen bizim şey o evi aldığımızı hatırlıyor musun Miramar'da?
Yok hayır yok.
<chuckles>
Hani ondan bahsediyorum işte.
Ben hemen bir ses kapatacağım.
Bende araç yok.
Haydi gel sana araç bırak, gel gel. Şu ön yoldan çıkar.
Neredesin canım?
Beyler kit koyun araca la beşer tane.
Koy koy aynen koyun.
Skip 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 koyun, ben bomba koyacağım full. Full bomba kullanacağım.
Mesela loot atıyor da abi atın. Ben bütün kitlerinizi atın gidin ondan sonra.
Bandaj da koyun onar tane arabaya. Son bir kalırsa çıkar alan dışına, bandaj basar.
Ha. Ulan aslında yapman gereken ne biliyor musun? Tamam mı? Ee, üç kişi gidecek full rushlayacak, bir kişi full arkada kit basacak anasını satayım.
Yok abi ya, öyle olmaz.
on numara olur bence.
Haydi Efe bu ne ya? Araç yok oğlum.
Araç yok ya, harbiden araç yok.
Ben de Mirado var, kullanacaksınız.
Şu ilerideki garaja bak istersen soldaki, yoksa de dönerken.
Şu sağda Oğaz vardı ya, direkt şey yapmayacağım, onu al gidelim.
Açık o az mı? Kapalı mıydı neydi?
Kapalı kapalı.
Kapalı mı olur? Oy bu ne lan?
Haydi Efe o zaman bu maç on vur. Kalsın iki kill.
Her ihtimale karşı chat biz alalım <clears throat> kitlerimizi. Gerçekten bazen belli olmuyor. Böyle çok değişik, absürt, saçma bir fight dönüyor. üç kayıp verirsek bir kişi en azından kitlerle bir şeyler yapar. Ya da o son alan fight'ında bir iki döner arkada, diğer üç kişiler rahat rush atar en azından. Bir değişiklik olsun, biz de tadına bakalım.
Başkaları mı basacak abi? Biraz da biz basak.
Öyle abi mi? Yani dediğim gibi zorda kalırsak mesela. Ben de zaten altı yedi tane kit oldu.
Burada M dört var.
I got supplies.
Alırım.
I got supplies.
Hı hı. Şerefsizler, size diyorum ki el ısıtın diyorum, oyuna girin diyor, hiçbiriniz oyunda yoksunuz ama. <laughs>
Hmm.
Ben ısıttım ya abi el. Bomba atıyorduk.
Ben sınava baktım abi ya. Sınava falan baktım.
Sınav haftası mı tam?
Aynen.
Lan ben sınavı unuttum lan. Yarın sınav var. Yarın ne sınavı vardı ki acaba?
Hangi sınavı?
Bilmiyorum ki ne var.
Nasıl bilmiyorum oğlum ya.
İnşallah yüksek alırım. Burada üç çanta var.
I got supplies.
Harbi mi? O çantayı alırım abicim ben ya. Ya bu U M P'yi nasıl renderlamadı? Bir saat ben buradaydım anasını satayım, U M P arıyorum ya.
Beyler ben araca kit falan koyuyorum. Siz mermi deposu yapın. Kit de, mermi de koydum da yani.
Tamam ben, ben hepsinden koyuyorum. Dağıt işte abicim. Aha beş para mı lan o? Döneceğim. Aynen beş para birader artı bomba. Çocuklar biz son maçı otuz puan farklı girmemiz lazım. Gerisi hikaye.
Aynen. Doğru.
Aç son maçta sen olabileceksin peki?
Ben olurum ya.
Kesin değil mi?
Şu an öyle gözüküyor.
Şeyde baba ben baba de ben de bir yarım saat daha oyun oynayayım de ben sana beş yüz lira vereyim de.
Vallahi büyük ihtimalle böyle diyeceğim yani. Yoksa başka türlü direkt fişi çekeyim.
Öyle söyle. <laughs>
Benimki bağırıyor direkt gidip.
Oğlum benimki diyordu ki camdan aşağı atarım diyordu, yemin ediyor.
<laughs>
Neyi açacakmış?
Biliyorsun abi.
Yalan söyle. Ne atacak lan? Ne lan bu?
Yani işte gözümü korkutmaya çalışıyor abi de. Ben de korkuyorum ama ya.
Bence korkuyormuş gibi yapıyor bence.
Korkuyorum.
Sağ solu belli olmuyor abi. Görsen zaten. İki katın bir vursa.
Korkma hiç ben varım.
Bana mı anlatıyor oğlum? Ben de babayım ya. Sen kafan mı iyi?
Doğru abi.
Hiç ben varım korkma.
Benim sekiz yaşında kızım var oğlum.
Senin bir kızın bir oğlun var değil mi abi?
Evet evet evet.
Beyler arabada altı tane kit var, Allah bereket versin.
Ben bomba da koyuyorum, şey de koyuyorum, mermi de.
Benim arabada mermi de var.
Benim aracım yok kanka. Motorum var.
Bomba da var, smoke da var. altı tane de kit var.
Motorum yok. Berkay kayıt al ha. Benim gözümden. Gideceğim Berkay.
Tikemi açalım hemen.
Kayıtı kapat.
Uzun hızlıya ihtiyacı olan yok değil mi?
Yok abi.
Ben fullüm gidiyorum beyler.
Nereye gidiyorsun? Alana mı? Ha, alana git bekle.
Alana.
Alana git bekle. Bende de yirmi dört para var. İyi para topladım ama şu kasayı bulamadım lan. Şu kasa da hep burada oluyor bak şimdi bir. Orada çıkmazsa burada oluyor. Burada yoksa boku yedik zaten. Anasını avradını yok. Nerede acaba ya?
Garajda şey var Ege, araba var garajda.
Ben buggy buldum buldum.
Bir da var garajda. Yok lan ne lan bu?
üç x'in biraz ağır gelmiş millete, bir dört x oynayayım ya. Bakayım o da ağır gelecek mi?
Hadi.
İstiyor mu Aytu?
Vallahi param çok var da ne alsam ki ya?
on dokuz para attım sana.
Bir şey değil mi? Büyük medkitleri ayırdım. Diğerlerinin hepsini şeye attım anasını satayım. Bagaja. dört tane var. Hacım para artıyor mu maestro?
Abi medkit zaman kaybı ya.
Ne istiyorsun abi?
Vallahi bence boş iş medkit.
Kaç para istiyorsun abi?
Ee, bakacağım abicim ya. Sende ne var?
Bende her şeyim var abi benim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
At parayı o zaman abi.
Tamam abi.
Oo çok iyi. Bende iyi para var.
Öyle değil mi beyler?
Can abi dört para atsana beş arası çekeyim.
Ege burada Cooper var.
dört para mı?
Vallahi artıyorsa alırım abi.
Bak.
Yoksa o zaman.
Önce kendime dörtlük falan çekeceğim ya.
Hadi beyler gitmiyoruz mu?
Geliyorum ben.
Kaycım yine hareket yapar mısın bana sana zahmet olmazsa lütfen? Hı.
Coaching tepede bekleyelim mi gidip?
Olur.
Daha mantıklı bir yer.
Bulursan da işaretlemesene, söyleme. Bak dedim ya oğlum çok kasıyor benim, haberiniz olsun. Bak dedim ya son maçlarda daha da az oyuncu kalacak, bak emin olun buna. Bir de böyle ikinci, üçüncü, dördüncü sıradaki takımlar birbirleriyle yarışırken çok kill almak için oynayacak.
Ege. Vallahi.
Bu diğer lig Efe böyle araç sürerse yok ya. O- Alamayız birinciliği valla.
<laughs>
Düz gidiyorum bana kırıyor oğlum.
Yemin ederim önüme kırıyor, önüme önüme.
Vallahi düz gidiyor.
Sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Siz arkadaşsınız. Değil mi Efe?
Oğlum çok takım ölüyor lan.
Aynen öyle.
Benim öksürük sesi geliyor mu ya?
Geliyor.
Ya önemli değil o kadar ya.
Çok rahatsız ediyor beni.
Vallahi.
Salak burada.
Burada mı kalıyoruz?
Kalalım ya.
Gidelim gidelim birine gidelim.
Ege biz aramızda böyle bir şey konuştuk. Duydun mu sen de?
Bir yöne mi gidelim?
Ney?
Alan dışı kit basacağız sıkıntı olursa.
Duymadım da.
Çok absürt bir durum oldu. Mesela burada ölüyoruz mesela. Anladın mı?
Evet, bir kişi kaçacak, alan dışı kit basacak.
Bir kişi
Benim araçta altı tane kit var mesela.
ya kaçmasına gerek yok ya. Ka- Öyle hani illa ki o pozisyonda çıkmalık oluyor yani.
Beyler ne alan dışı beyler, ne bir kişi kaldı ne bin alacağız dört kişiyi.
Lan
Aynen öyle ya.
La zaten öyle.
oğlum planör gidiyor önden.
Ne?
Nerede
Marked a
Planör.
lan?
vehicle.
Millet kafayı yemiş ya, kafayı yemiş.
Bu ne oğlum ya?
Bende yok lan.
Ve arkaya dikkat edin bak, ön önemli
Aha,
Arkaya dikkat edelim bir araçları çekilmesin.
değil, kile bakmayın. Arkadan bak bizi buranın dolu olduğunu gör- görseler bile oynarlar. Son günlerde. Rush atar millet. Şey atıyorlar zaten, sayı azalıyor. Bak şu an şey bizde, psikolojik üstünlük bizde. Adamlar puan çekmeye çalışacak. Bizim on yirmi puan yeter bize her maç.
Evet.
Öyle çok abartı puana gerek yok. Ama onlar şey diyor.
Ben şuraya bakacağım bir saniye çünkü.
Marked a location.
Puan farkı çok. Kill win almamız lazım. Birazdan ölürler.
Evet evet evet.
Ben bir su almaya gitsem bir şey olur mu ya?
Siz benim burayı görüyorsunuz değil mi komple?
Bence alma.
Tamam.
Radar basacağım şurada bir tane.
Bas abi.
Vardı ya.
Şurayı kapsar mı ya o radar? Şu kıyıları.
O oraya oraya orayı
Burada kalıyorum artık.
Al abi bas.
kapsamıyor.
O kadar görmüyoruz abi.
Bas.
Tamam biliyorum görmedim. Burada radar basacağım, bir gelin. Lan bu hangar falan boş ha. Ama bu hangardan oynayamayız ki.
Bas abi radarı bir.
Beyler
Şu, şura boş mudur ki acaba?
çık var mı ya Efe?
Anasını satayım ya. Oğlum birinin ne oldu?
Al.
Ne oldu abi?
Al abi. Al Ege al.
Benim radar kendi aracımda anasını satayım. Radarsız geldim buraya kadar.
Ege al Ege.
Ben buradayım bu arada ha. Bekliyorum. Biri gelirse çıkarım. Sahibim boş. Tamam bura boş, tamam mı?
Watch out!
Şu sol mavi hangarlar boş.
Watch out!
Kıyı boş.
Senin aracın hangisi abi? Tesla mı?
Tesla ham.
Getiriyorum aracı.
Gel. Bir şey diyeyim mi? Bomboş buralar.
Abi sen yeşil bagiyle mi gittin?
Evet ya abim dalmışım ben hep buggy alıyorum ya. Yeşil ya benim de.
Aytu bagiyle ben oynayayım.
Abi sen buggy'yi alıp mı yaşadın peki?
Oyun oynama şeyde ya benim boğazım var.
O buggy benim lan Ege.
Sessiz kasıyor. Ha, sen mi girdin?
Sen kal ya Efe Can abiyle.
Cihan abi senin buggy'ye ne oldu?
Gel gel yerimi yerimi. Ben Tesla vardı bende.
E, buggy ile gelmedin mi abi buraya?
Ben burada işte anasını satayım görmüyor musun?
Al abi bas.
Oğlum çok basmamızın bir anlamı da yok şu an ama.
Bas hemen gidiyorum ben. Buggy'yi alıp.
Gitme bir yere ya. Gitme bir yere.
Abi bizimkilere yanına döneyim ya.
Bak ev boş, sol ev boşsa mavi direkt gidelim oraya.
E, boş mudur ki abi ya?
Dolu.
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 Bu alanı bize
Orada dolu onu biliyoruz.
Ver bizimkilere.
çekecek. Bu alanı bize çekecek. Ya da çok shift atacak en arkadan.
Ben burada kalıyorum tamam mı? Siz oynarsınız buraya. Vermez salonu. Boşa gitmeyin burada. Solumda iki ile fightlıyorlar şu an.
Ege şu buggy'ni al.
Aferin lan. Vallahi zeki çocuksun ha sen.
<laughs> Aferin lan Efe.
Bak kıyılar falan bomboş ya.
Şu oranı bizim önümüzde bir kapattı var ya.
Bak şuraya oynarız tamam mı?
Watch out!
İleri verirse aynen.
Oba. Şura boş mudur ya?
Nere? Buralar boş.
Sarı.
Bura boş. Sarı, sarı fightlıyordu.
Keltepe'yi vurmayak mı Ege?
Hayır Keltepe'yle uğraşmayalım.
Vurmayı oynamayalım. Erken ölürsek puan farkı düşer.
Bir şey değil mi? Şura boş mu?
Aynen.
Şurası şurası. Baksana orada kalıp bir daha oynarız. Araç da gitmez. Önünde hemen senin sınırda.
Boş.
Tam oradan oynayalım mı abicim?
Boş boş.
Biraz sakin.
Boş abi boş.
Vura vura gireriz.
Oynayalım.
Bak aksini düşünürseniz söyleyin.
Yok yok. Girdim.
Sonra abi bu, bu senin yüzünden falan demeyin.
Ama kasıyor Keltepe dolu, ben size söyleyeyim.
Keltepe dolu zaten. Oraya çıkmayın. Burada araçları aldırmayın sağa.
Keltepe yüzde yüz doludur.
Gel dolu aynen. Diyorlar.
Beyler üstte de iki tane kit var. Bunları da yarım aldım la ben. Bu alan kit basacağız gibi duruyor abi.
Pek bir durumumuz olmayacak çok mu? Nereye atacak bilmiyorum ki.
Yatın bekleyin ya beyler.
Bak.
Tepe kite odaklanma ya.
Hı, balkonda dolmuş.
Arkanın sonra bu, bu böyle oynanacak bir alan. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bize bir şey değil mi? on puan on puan yetiyor çocuklar.
Aynen.
Şu an psikolojik üstünlük bizde, rahat olun.
Aynen aynen.
Yapabileceğimiz en iyisini yapalım şu beş dört dört beş maçta.
Bak normalde onlar hayatta poçikle çıkmaz. Bak çıkmış, gördün mü?
Evet abi.
Bir de onlar agresif yapamıyor. Lan oğlum bir şeyim düştü ya Allah'ım.
Üç kask var beyler. Ha. Cihan abi demiş.
Boş yapma lan.
O ne ya kanka? O ses niye o kadar uzaktan geldi bana?
Boğazım mı?
Hmm.
Bilmiyorum ki.
Nereye atar acaba alana?
Vallahi şuralara atarsa şöyle bir şey yaparız. Gireriz ortalara direkt. Sağla atarsa da yatarız bir yerde.
Ya bize her türlü atmayacak gibi duruyor yani. En azından önümüze atsın. Şöyle girelim şuralardan.
Keltepe'ye atarsa, Keltepe'ye atarsa şuradan her zamanki oyunumuzu yaparız, vururuz.
Fight kaybetmiyor zaten ya. Fight'a girersek her türlü vururuz zaten.
Relax çocuklar, relax.
Bak şurada boştur şu an. Orayı almazlar o kadar erken.
Aynen. Aynen.
Tara.
Hmm. O kadar erken almazlar oraya, araçlara giderler giderdi.
Dur bence ya. Bence kimse onu düşünmüyor ya.
Bir de bizde şiflemesi yok mu onun ya?
Bak şurada boştur şu an. Oba.
Oy oynarız oynarız oynarız.
Oy.
Alana bak lan.
Bak gidelim şuraya oynayalım mı şuraya şimdiden?
Oyna oyna.
Hadi.
Ama bak açılmayalım.
Bek Tamam tamam kalalım orada.
Tamam, hatta şurası bile alan ya. Hı hı, kalalım.
Orada kalalım. Orada kalalım.
Sadece yükselince bizi görmesinler yeter.
Gelin bana.
Kal abicim direkt. Hiç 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 gerek yok.
Bir sağ ön boş mu? Bak orada kal abicim. Gitme ileri, tamam mı? Buradan oynarız. Arkamız boş zaten.
Kanka ben buradayım. Beltepe boş mudur? Evet, evet, ben bakıyorum ben bakıyorum bekle bagire bakıyorum bekle.
Bakayım mı bir ön tarafa Ege?
Ben burada kaldım ya.
Eğim koydum bak.
Ben de eğim koydum.
Boş lan orada. Bana sıkan
Boş lan
Beyler boş.
olmuyor.
herhalde.
Boş boş.
Gidelim, siz üçünüz oraya gidin.
Geldim mi Ege?
İki kişi oraya gidin, biz burada kalalım.
Ben, bence burayı salmayalım beyler. Burayı
Be, aynen burada
Tamam.
salmayalım ben.
kalalım iki kişi.
Tamam ben gittim Efe. Abi yavaş abi yavaş yavaş.
O, Allah belanı vermesin. Oğlum çok kastı, çok kastı.
Çok kastı. Ege ben
Oraya oraya
Aşırı kastı.
sana yardım edeyim ya.
oraya oraya alttan tutun. Oradan tutmayın.
Ben sana
Aa geliyor geliyor geliyor
Yok yok, ineceğim ineceğim.
geldim ha Ege.
araç geliyor araç geliyor sessiz.
Nereden nereden?
Bize gel bize gel.
Headshot dedi, headshot dedi bir ara ikinci takım bunlar helal.
Bak kimseye yardım et Aytu.
Bir canı var.
Solunu açı alıyor abicim senin. Dante vurdun onu.
Ege, Ege kaçıyorlar lastiğini alın birine.
Nerede?
Hadi lan Ege. Bir canı vardı birine Ege.
İkisi de gidiyor.
Acele etme.
Bak gidiyor bak gidiyor.
Nerede Ege?
Vuramadım lan bayıldı bayıldı bayılıyor.
Ege çatı var.
Helal evlat.
Helal lan sana.
Çok iyi lan. Adamsınız lan. Çek lan çek.
Helal lan
Çok iyi
Helal sana.
sana Ege.
lan çok iyi lan.
Yemin ederim çok vurdum helal çok iyi.
Çok iyisin, çok iyisiniz.
Hadi beyler hadi.
Acele etme, yerinizde kalın.
Ege şuraya baksana Ege.
Marked a location.
Bak sen, ben burada kalayım, ben burada iyiyim. Çok iyi evlat.
Helal Ege. Ege bir kişi daha var bak bak Ege. Ege çatı var. Headshot dedi kanka. Arkadaşı.
Kanka üç x'im çok ağır ya harbi.
Helal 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 çok iyi hadi.
Mermi var mı?
Var kanka var gel. Bomba bomba da var ha Ege. Ne yaptın lan elektrik süpürgesi gibi. Yok oldu.
Rahat ol biz de bu maç beyler hadi. Puan farkını daha çok açıyoruz.
Veya tek kişi kaldı haberiniz olsun. Kitle oynayacak büyük ihtimalle o tek kalan da.
Ya önemli değil ya.
Ha Ege. Altımız Ege. Şu ağaç kanka.
Bak bize kafa geliyor, bize kafa geliyor, bize kafa geliyor.
Abi. Araç geldi.
Their vehicle is smoking!
Dip mi dip mi dip mi? Helal.
Çok iyi. Biri daha var.
Ege ağacı bakman lazım Ege.
Oyna gelir misin?
Yardım etmen lazım Ege.
Watch out!
Şuraya bakman lazım Ege.
Tekeri gitti, tekeri gitti onun.
Marked a vehicle.
Bekle smoke atıyorum sana.
Watch out!
Ota gitti abi. Baygını çekiyorum.
Bakıyor musun Ege ağacı?
Gel gel Aytu gel. Gel bakayım. Ya benim taraftan çık benim taraftan çık. Tamam.
Böyle gerek yok ya.
Bize dönün bize dönün bize dönün bize dönün bize dönün.
Ege bence tutalım Ege burayı.
Ege şurada adam durdu ha kanka Ege.
Hayır hayır Efe.
Bence tutsunlar.
Hayır, Efe,
Tutmasınlar.
Emin misin
Efe kalsın biraz orada.
Bizim buradan.
Ege?
Evet
Efe sen kal orada
Watch
evet gel gel.
abicim.
out!
Bak biraz kalsın.
Bak bizi bu bizi ama oynayacaklar bizi oynayacaklar. Buradan oynayacaklar.
Nereden oynayacaklar?
Watch out!
Sağ var abi bak sağımız var.
Marked a location.
Şura info.
Ege buradan da oynarlar ki ama.
Abi Dante kal abi, biz ölürsek gel. Onun yeri iyi. Ha bak geldi, bak durdu. Ha Dante
Nerede abi?
Geliyorum beyler ya geliyorum geliyorum.
sen misin? Allah belanı vermesin ya.
Geldim ya geldim.
Bir şey diyeyim mi? Bende sekiz tane bomba var lan. Anasını.
Ama beyler orası sıkıntı çıkaracak girdiğim yer. Oraya adam yok.
O- Orada nerede adamlar var? Bana söylesene.
Orada adam yok.
Ya oradan gelmeye çalışacak
Tamam
Ama orada
ama.
gelmezler.
gelirler.
Gelmezler.
Tamam bir şey olmadı dedi.
Ben birkaç tur atıyorum burada.
Hatta tamam alan kapamasına göre gel. Burada kimse yok çünkü.
Aa çıkıyor lan adam yanan, yanan şeyle Ege.
Marked a location.
Çıktı adam. Yanan
Ege
Sağa doğru gidiyor
ağaç.
sol altlar full dolu.
değil mi?
Evet aynen evet.
Sol
Bak
Sağlı yürü, sağlı yürü,
alt.
Sağlı
sağlı
yanan ağaç yanan ağaç
geliyor. Dante
yürü, yanıyor, yanıyor, yanıyor.
beyler. Yanıyor yanıyor.
senden geliyor. Dante senden geliyor.
Efe sana doğru geliyor. Efe sana doğru yanına, yanına araç geliyor.
Peki peki.
Ne yaptı lan?
Gidiyor gidiyor
Daha da arkalı gitti.
Aa,
abi.
Tamam daha iyi. Dante tut oradan dur.
Yanıyor çocuk ha. Onun aracın canı var ya bir.
oğlum çok arkadan gidiyorlar.
Ver beş altı var mı lan makinesi?
beş elli altı lan şunun içi dolu dolu.
Watch out!
Oy çok kastı, çok kastı.
Tamam.
Kafa geliyor bana, bana bak.
Evet. Aa bak geliyor.
Aa bak bak. sekiz bombam var.
Geleyim mi beyler size?
Gel.
Help!
Kanka bu ne? Efe gel çabuk gel. Kaçın kaçın beyler, kaç kaç kaç.
Help!
Çık çık Dante çık.
Efe çık, Efe çık, Efe çık, Efe çık, Efe çık.
Evet G F üç.
Çık çık Efe çık.
Efe çık abicim sen.
Efe git, git evde yat, Efe git evde yat, git evde yat.
Hayır ya.
Ev alan dışı şu eğimde yapacağım.
Tamam.
Hayır hayır. O şeyde yat.
Bura alan dışı.
Alan, ort alan ortası evde yat.
Oraya gidemem ki bagi yukarıda kaldı.
Tamam gitme, kal burada bir yerde, ses verme.
Oğlum vuramadım çocuğu. Berkay gördün mü?
Oğlum hayır ya.
Üçüncü ekip de öldü beyler.
Mermi gitmedi adama.
Şu arkana girsene abicim, bak arkadaki yere gir. Ondan sonra gelirsin buraya.
Alan dışı abi alan dışı. Burada kalın
Efe
Ses verme o zaman,
ben.
sıralama kas lan Efe sıralama kas, sıralama kas.
gösterme.
Bebek kitim var abi bak kitini unutma.
Kaç kitim var?
Altı.
Bak bir şey diyeyim mi?
Tamam tamam. Net sıralama.
Bizim arabalarda da var.
Şaka gibi la.
Bizim arabalarda da var. İşte bundan bahsediyorduk tam olarak.
Bir dakika beyler dur.
Abi çok geziniyorsun ya. Üstü görecek bak.
Yok abi sol abi.
Bak tamam bak. En son bizim oraya gidersin.
Evet evet Efe.
Bizim, bizden full at beş elli altılarını.
Bak tam sağda yat burada. Tam sağda yat.
Bekle, sıkma sıkma. Bilmiyorlar seni. Bırak gidecek onlar.
Gidecek onlar, gidecek, sıkma hiç sıkma. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yapma oğlum ya.
Ne yapıyor?
Ağaca bir tane bomba atsana.
Bu ne oğlum ya?
Ah be ya. Ah.
Hiç, hiç sıkmasaydın keşke.
Hayır.
Biliyordu ki gördü oğlum adam.
Gördü gördü. Bak bir şey değil mi?
Kanka vuramadım adamı ya. Adamı vuramadım.
Yapman gereken neydi biliyor musun bir tanem? Arkadaki kulübeye girecektin, bandajlayacaktın yavaş yavaş, tamam mı? Bandaj alan geldiği zaman da onlar çıkacaktı, girecektin, oynayacaktın. Sağlık olsun, de sağlık, sıkıntı yok. Bu töhe yaradı sadece. Başka bir